Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Büyük karşılaşmalar görevi geldi Perşembe günü olduğu için onları yaptım. İlk görev bu şekildeydi. Bronz ve gümüş oyuncuları kullanarak yaptım. Kolay bir görevdi. Ondan sonra burada bir bug'a girdi oyun. Ee, girdim çıktım. Bu sefer son görevi yolladım. Burada da böyle bir Premier Lig kadrosu kullandım. Gümüş oyuncular, nadir altın oyuncular falan. Çok zorlamadı bu görevde. En sonuncu segmentte olmasına rağmen. Onun dışında Atletico Madrid Barcelona görevi vardı. Yine İspanya oyunculuk, İspanya Ligi'ndeki oyuncuları kullandım. Gümüş oyuncuları da kullanabildim. O kulübüme katılamaz oyuncuları kullanmaya özen gösterdim. En son burada yine bir paket daha verdi. En sonunda da Piemonte Calcio Torino karşılaşmasını yaptım. Orada da İtalya Ligi'ndeki oyuncuları verdim. Aynı ligden, aynı kulüpten oyuncular istedi. Aynı kulüpten oyuncular kullanmaya çalıştım. Bunu da verdiğim zaman kolay bir şekilde bu dört görevi de tamamladım. dördünü tamamladıktan sonra Premium altın oyuncu paketi verdi. Paketler e, fena değil, kolay yapıldı zaten görevler. Açmayı açtım paketleri de. Gümüş oyuncuyu açtım ilk başta. Fransız bir oyuncu verdi. Para ediyor mu diye baktım. Çok fazla bir para etmiyordu. Evet, buradan da bakalım. Burada sekiz yüz falan etmesi lazım. Diğer paketler de çok fazla e, yine uğraş istemeyen paketlerdi. Yani kulübümde satılamayan oyuncuları verip e, onun yerine paketler almak daha mantıklı geldi. Yaptım. Burada Premium altın oyuncu paketini en sona bırakacağım. Küçük nadir karma oyuncu paketiyle başlıyoruz. Buradan hiçbir şey gelmiyor. Arjantin bayrağı, sol bek Tagliafico. Tagliafico. Çok fazla para etmiyor ama dediğim gibi kulübümdeki satılamayan oyuncuları verdiğim için onun yerine satılabilir oyuncular almak daha mantıklı geldi. Sonra şimdi sırada karışık oyuncu paketi. Buradan bronz oyuncu geldi. Beklemiyordum bronz gelmesini. Bir an özel kart zannettim ama bronz geldi. Arkasından da altın olarak kim geldi? Gazzaniga geldi. Yine çok fazla değeri yüksek oyuncular değil ama dediğim gibi tekrardan satılamaz oyuncuları vermiş olduğum için karşında satılabilir oyuncular almak mantıklı geldi. Sek Premium altın oyuncuyu sona bıraktım. seksen artı garanti veriyor. Üst düzey elektron oyuncu paketini açıyoruz. Buradan e, board geldi. Stoper Acerbi. seksen üç rating. Çok fazla para etmiyor oyunun başlamasında seksen üç rating oyuncular ama belki ilerleyen zamanlarda edebilir diye kulübümde tutuyorum. Yanında da Gareth Bale geldi. Gareth Bale da yine çok fazla para etmiyor.
Ve son olarak Premium altın oyuncu paketini açıyoruz ve videoyu da burada sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok yüksek bir oyuncu gelmedi. Böyle e, beklentinin birazcık altında bir paket açılışı olmuş oldu. Yine de satılabilir oyuncular almış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki